Merhaba arkadaşlar. Dünyanın Sivas'ı İrlanda'dan yine yeni bir şehirden hepinize merhaba. Bugün Dungarvan'dayız. Dungarvan neresi? Waterford'da Cork'un arasında kalan bir şehir. Küçük bir şehir. Eskiden burayı işte Normanlar falan kurmuş. Kalesi var. O kalenin yanındayız şu an. Şöyle görebilirsiniz. Yani normalde limanı biraz daha büyük ama limanda zaman içerisinde, zaman içerisinde şu an bir gelgitte olduğu için su çekilmiş bayağı. Yani bayağı şey. Bunları falan görebilirsiniz. Millet burada içiyor sanırım, bir etkinlik falan var. Bugün böyle bir Dungarvan'ı gezeceğiz. Birkaç coffee shop'a falan gideriz. Kahve içeriz. Yaz geldi. İrlanda'nın yağmurları azaldı bayağı. Ve rahat rahat gezebiliyoruz artık. Bununla ilgili güzel bir şey. Arabayla geldik. Biz otobüsle gelmedik o yüzden. Hangi route'daki otobüsler buraya geliyor onunla ilgili hiçbir bilgim yok. Küçük bir şehir. Tatlı bir şehir. Azıcık yoldan azıcık şeyden gidelim. Birazdan şehir merkezine doğru tekrar gideceğiz. Oraları da tekrar gösteririm sizlere. Burada restoranların olduğu kısımda devam ediyor. Zaten ileriden de biz içeri gireceğiz. Böyle geçelim hatta. Yaz geldiği için yakında denize falan da gireriz. Onları da size gösteririm. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum da balıklar var şu tarafta. Şurada. Bayağı büyük balıklar var. Bugün de balık görmüyoruz diye istemiyorduk. Balıkları da gördük. Şöyle geldiğimiz yol şu şekilde. Yani Dungarvan'da balık tutmak isteyen arkadaşlar varsa bayağı büyük balıklar var. Gelebilir buraya. Adım adım İrlanda arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım buradan bir ana caddeye atarız kendimizi. Ana caddeyi de gezeriz. O şekilde ilerlemiş oluruz. Sanırım son zamanlarda vize konusunda da çok fazla vize çıkmıyor insanlara. Ya da başvuran, vize çıkan insanlar bunu çok paylaşmıyor. Gruplar sessiz. Yani insanların bana sorduğu da şey, acaba vize alabilir miyiz, alamaz mıyız? Ben de diyorum danışmanlığınızla konuşun, bir görüşün.
Çünkü alan da var, alamayan da var. Spesifik bir bilgi de yok onunla ilgili. Kim vize alıyor, kim alamıyor diye. Ama tabii yeni yüzler görmeye devam ediyoruz biz Cork merkezde. Dungarvan'da Türk var mıdır? Açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Yani varsa da belki video çekerken yine denk gelebiliriz. Öyle bir şey olabilir. Bizim kendimizi buradan yolun karşısına atmamız lazım bir şekilde. Şöyle geçelim hızlıca. Kuralları azıcık ihlal edelim. Burada birkaç tane kahveci varmış. Onların olduğu sokağa doğru gidiyoruz. Kahve içeriz birazcık. Ama genelde gördüğüm şey böyle biraz daha balıkçılık üstüne. Seafood falan var. Onları çok bulabileceğiniz bir yere benziyor. Küçük güzel bir yer. Ama biz daha önce yola gitmiştik. Oradan video yapmadık hiç. Bu yaz yaparız orada da. Hani yoldaki insanlar biraz daha güler yüzlü gibi geldi. Burada da güler yüzlü insanlar var da yani çok şey değiller. Yoldaki gibi her geçen selam vermiyor. Onu söyleyebilirim. Ama birazcık burası hayal kırıklığı yarattı bende. Çünkü resimlerde falan çok güzel görünüyordu burası. Ama gerçekte biraz daha şey küçükmüş. Pek bir şey yok. Hani tam böyle burada şey, İrlanda'da şey var. Mesela bazı yerler çok güzel. Manzarası falan çok güzel diyorsunuz. Ama şey olmuyor. Hani orada böyle bir kafe, restoran olsa daha güzel olabilir dediğiniz yerde kafe, restoran <laughs> katiyen bulamıyorsunuz. Öyle bir durum. Burası Waterford'a bir saat kırk beş dakika. Cork'tan da hemen hemen benzer bir süre geçiyor buraya gelirken. Merkez canlı biraz. Merkezden geçelim. Ama tabii yola göre falan biraz büyük burası. Orada bir cadde vardı. Deniz kenarında bir yer olmasına rağmen biraz şey gibi hani daha böyle iç kısımlar dolu gibi şehirde. Ama şey mesela burada Cork'a oranla yabancı oranı çok düşük diyebilirim. Daha çok şeyler var. Yerliler var. Karşıya da geçeriz birazdan.
Şöyle, ama şehir merkezi gayet güzel ya. Merkezde şey olarak. Bunlar da benim ilk izlenimlerim. Yani daha önce hazırlanmıyorum ben videolara. Yani burada sevdiğim yer şuradaki caddeye gireceğiz birazdan. Buraya. Hani Dungarvan'da sevdiğim şey şu an için yani mekanların birçoğunu toplamayı başarmışlar tek bir yere. Hani bir tane caddenin üstünde bütün mekanlar var. Cork'ta bu biraz pek görünmüyor. Sadece sokak var bizde. Belki burada da hani birazcık ona benzerdir ama hani şu kenardaki kafeler falan güzel olmuş. Bakalım biz ufaktan karşıya geçelim. Sağ olsun abiler yer verdi bize. Burada yaya yoluna çıkınca arkadaşlar Avrupa işte. Medeniyet böyle bir şey. Direkt yol veriyorlar. Ha şöyle şurada bir tane daha Türk berberi varmış. Yine yeniden. Olmadığı yer yok Türk berberlerinin. Şöyle biraz daha gidelim bakalım. Sağa sola. Buradaki Türk berberler arkadaşlar nasıl diyeyim size? Göremeyeceğiniz sokak, cadde, il yok. Her yerde bir Türk berberi. Her yere sızmışız burada. Ve genelde de Adalılar oluyor. Kuşadası tayfası oluyor Türk berberi. Ya da başka milletler de oluyor da Türkse Kuşadalı oluyor. Biraz daha iç yerlere girelim. Ama şehir güzelmiş ya. Dışından biraz daha hareketli iç tarafı. Mekanlar da birbirine yakın. Çarşısı falan da büyük görünüyor. Sessiz, sakin. Güzel bir yer. Dungarvan. Evet gençler, sizlerin ilk izlenimi ne? Ben şeyi beğendim. Şu arka tarafımızda her yeri toplamışlar ya bir yere. Hatta şöyle bir döneyim tekrar. Şu gerideki sokağı beğendim ben. Tam şurada her şeyi toplamışlar oraya.
Biz aynı şeyi arkandan konuşuyorduk.
Aha.
Senin arkandan takip ederken <laughs> keşke biz hani şöyle güzel bir şehir merkezi diye içimizden bir geçirdik.
<laughs> Değil mi? Ya Cork'ta böyle bir şey lazım bize ya.
Evet.
Hani
Onun dışında ilgini çekti mi bilmiyorum. Bir tane Türk iş berber vardı kenarda.
gör. Bir dakika şunu gösterelim mi neymiş?
Her
Önemli bir şeyler. Zaten Türk berberleri burada şey gibi ya. Ondan da bahsettim ben. Virüs gibiyiz.
Evet.
Hani beklemediğimiz her yerde, her noktada Türk berber görüyoruz yani.
Hani başka milletlerin işte Küba'nın doktorları, <laughs> işte hani Rusların bazı e, çok bilinen ablalarımız. <laughs> Türklerin de burada berberleri yani. Bunun üstüne şey yapamıyoruz.
Kesinlikle.
Shopping center da varmış. Güzel bir yere çıktık bu arada. <laughs> Hiç beklemiyordum yani.
Güzelmiş evet. Ve çok derli toplu bir şehir merkezi böyle hani.
Aha.
Benim bayağı hoşuma gitti diyebilirim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk baş korktum şeyde. Ee,
Arabayı park ettiğimiz tarafta değil mi?
sahili falan gördük ya. Çok boş geldi orada. Yani ama burası şey şu an. Yani şa- küçük, şehir küçük. Yoldan bayağı büyük bu arada. Ama yoldaki manzara burada yok. <laughs> Onu söyleyebilirim. Alışveriş merkezine gidelim. Orada çekeriz. Çıkışında da bakarız. Bir şey yoksa kapatırız ya. on dakika oldu zaten. İşte buradaki alışveriş merkezleri arkadaşlar böyle pasaj gibi. Hayret, berber var ama Türk iş değil. <laughs> Şaşırdım. <laughs> Aynen.
Burası biraz bizim şey gibi eski Türkiye şeyiyle hani iş hanları falan oluyordu ya.
Aha. iki binler doksanlar zamanı gibi. Aynen aynen.
Aynen aynen kesinlikle hani o küçük küçük iş hanları ve farklı şeylerin olduğuna çok benziyor. Sadece güncellenmiş hani update edilmiş hali.
Bakalım arka tarafı da belki güzel bir yere çıkıyordur. Dondurma seviyorsanız bak buradan alabiliriz ha.
Dönüşte bakabiliriz ya. Ona dönüşte karar veririz kahve mi dondurma mı diye.
Ha. İkisini de hem kahve hem dondurma yapabilirim bu arada. <laughs>
Mantıklı olabilir, neden olmasın.
Aynen. Ama ben şeyi merak ediyorum şimdi. Ben buraya maruz kaldım ya uzun süre. Hani A V M diye artık bunları görüyoruz. Türkiye'de büyük bir yere gittiğimde acaba kafam böyle <laughs> nasıl olacak? Sarhoş gibi mi olacağım sağa sola bakmaktan? Ablanın boyu da uzunmuş ya. Pardon. Arka tarafı pek bir yere çıkmıyor gibi. Dungarvan'da devam ediyoruz arkadaşlar. Üst katı var ama siktir et. Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Arka tarafta da hiçliğe çıktık arkadaşlar. A V M'nin arkası. Güzel küçük bir şehir. Yine yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.